Ha, ha tıkla bakayım onu. Ne yazıyor?
Her tarafı kapattık başkanım.
sekiz yerde var. Yok, sekiz parkta var. sekiz ayrı park şu an güvenli park oluşturuldu.
Başkanım şöyle, uzandık başkanım. Şehit Uzman Çavuş Hüseyin Gencer Parkı'na da yaptık kamera sistemleri.
Ee,
Parkın ihtiyacına göre
e, şeye bakarak yaptık. Bunu hani neye göre karar verdik diye düşünebilirsiniz. Vatandaştan, çevreden, komşudan e, gelen bildirimler üzerine ya buralarda sıkıntı var.
şu diğer görmüş olduğunuz mavi noktalar başkanım vatandaşlarımızın diğer talep etmiş oldukları lokasyonları gösteriyor.
E, onlara da geleceğiz inşallah.
Tabii.
Değerli arkadaşlar, e, şu anda Mahmudiye mahallemizdeyiz. E, Senon Bulvarı yanındaki Senon Parkı'ndayız. Biliyorsunuz Senon e, bizim e, kültür işbirliği yaptığımız e, Fransa'nın e, Bordeaux şehrinin hemen e, sınırında olan e, bir e, şehir ve e, onlarla geçmişte e, atılmış olan adımlar neticesinde e, böyle bir işbirlikteliği gerçekleşmişti. Burada gelen heyeti de gezdirmiştik, hatırlayacaksınız. Tabii bugün buraya geliş sebebimiz oluşturduğumuz bu parkların e, daha güvenli bir şekilde işletilebilmesiyle alakalı güvenli park e, uygulamasını bir örneğini de burada hayata geçirdik. E, tabii gönül ister hiçbir yere kamera koymayalım. Hiçbir yerde polis, jandarma, zabıta gücüyle takip yapmayalım ama büyüyen şehirlerin, kalabalıklaşan şehirlerin e, açıkçası e, bir sorunu haline dönüşen bu problemi ortadan kaldırmak adına da güvenli şehir e, ve beraberinde de işte onun altında da güvenli parklar e, oluşturmak istiyoruz. Buradan hareketle daha önce de farklı farklı muhitlerde e, gerçekleştirmiş olduğumuz güvenli park uygulamasının bir örneğini de bir adımını da burada e, Senon Parkı'nda hayata geçirmiş oluyoruz. Burada e, vandalizmin önüne geçmek istiyoruz. Nihayetinde bir kamu malıdır. E, bu kamu malına hiç kimsenin zarar vermesini istemiyoruz. Dolayısıyla tüyü bitmemiş yetimin hakkı olan bir e, malın, malzemenin üzerinde e, takdir edersiniz ki bunlara zarar vermek isteyen, isteyen, isteyen insanlar olabiliyor. Bunların önüne geçmek istiyoruz. Beraberinde yine çocuklarımızın aileleriyle beraber güvenli bir şekilde buralarda eğlenebilmelerini, hoşça vakit geçirebilmelerini arzu ediyoruz. Park ve yeşil alanların güvenliğini yine en üst seviyede tutmak, tutabilmek istiyoruz, koruyabilmek istiyoruz. Çünkü bazen yapmak daha kolay, yaşatmanın daha zor olduğunu görüyoruz. Biz burada e, Birinci fazı hayata geçirmiş oluyoruz. Burada aslında projenin devamı da gelecek. Ee, güvenli park uygulamasının içerisinde tabii ki kameralar yerleştiriyoruz ama yine bundan sonrasında da acil durum, e, acil durum butonlarını yerleştirmek istiyoruz parklara. Bu nedir? Burada da vatandaşımız e, bir e, tuşa basarak efendim e, belediyemizin çözüm masasıyla, merkeziyle hemen anında görüntülü olarak irtibatlaşarak e, orayla direkt olarak irtibatını sağlayabilsin ve sorununu iletebilsin istiyoruz. Burada bizler e, şu anda e, önümüzde daha yapmamız gereken fazlaca parklarımızı hızlı hızlı önce bir hayata geçireceğiz. İkinci etapta da e, acil e, durum butonunu da e, başlamış olduğumuz yine parklardan devam ederek onları da bir bir hayata geçirmek istiyoruz. Burada proje tamamlandığında inşallah daha güvenli parkları e, hayata geçtiğini hep birlikte göreceğiz. Ben vatandaşlarımıza da bu vesileyle çağrıda bulunmak istiyorum. Hepimizin cep telefonları var. Yani e, bu noktada bizlere destek olurlarsa yüz elli üç hatlarımıza, yine polis ihbar hatları olan yüz elli beş, jandarma bölgesi ise yüz elli altı gibi hatlara bildirimlerde bulunarak meydanın kötü niyetli insanlara boş olmadığını göstermemiz gerekiyor. Bu manada daha duyarlı, daha bilinçli hareket edecek bir toplum e, oluşturarak e, bu tarzdaki insanlara da fırsat vermemiş olacağız. Çünkü bu güzellikler kolay kazanılmıyor, elde edilmiyor. Bunları biz uzun vadeli yaşatmanın hesabı içerisinde olacağız. Çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yapılan çalışmanın başta bu bölgedeki, bu mahalledeki e, mahalle sakinlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Ee, eğlen eğleniyor musunuz? Beğeniyor musunuz? Hadi bakalım. E, okullara da gidemiyorsunuz şimdi değil mi? Ne yapalım? He? Öyle mi? Hay Allah.